Yeni şovumuza hoş geldiniz. Yine Porçay ve yine yurt dışından içerik çalıyorum.
Şerefsiz cin.
Anamız sanaldakiler sikmesin.
Kabul. Ama realdekiler sikecek.
Para versene, sigara alacağım.
Kabul. Ama sigarası olan en yakın tekel 500 kilometre uzakta.
Mutlu bir hayat ama
Kabul. Ama 10 saniye sonra öleceksin.
Bir saat video.
Kabul. Ama Minecraft videosu.
Karı ver bana, karı ama en güzel ve en zengininden.
Kabul. Ama seni sevmiyor. Ve seni aldatıyor. Ve bunu biliyorsun. Ama hiçbir şey yapamıyorsun.
Bana istediğim kadınla birlikte olma özelliği ver.
Kabul. Ama artık vücudunda HIV diye bir virüs var.
Ölünce hayalet olmak istiyorum.
Kabul. Bütün sevdiklerinin ölümünü izleyeceksin.
Sevgilim olsun istiyorum.
Kabul. Ama sevgilinle her konuşmaya çalıştığında ishal oluyorsun. Şerefsiz cin.
Porçay, porçay, porçay.